Efendim, e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nağmelerini ve e, üstadının, şeyhinin nağmesini bir sufi gönül kulağıyla nasıl dinleyebilir? O gönül kulağını nasıl açacak?
Bunu üstadımıza sorulmuş olsaydı üstadımız şöyle derdi. Ona örnek verirdi. Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri karşılaşıyor ya. Diyor ki ya Ömer, ben kısaca geçeyim. Ya Ömer beni nasıl seversin diyor. Ona diyor ki işte karımdan, eşimden, anamdan, babamdan, çoluğumdan, çocuğumdan, malımdan fazla severim. Olmadı ya Ömer. Kemale ermemişsin diyor. Ondan sonra birer adım ayrılıyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz dönüyor geriye. Seni nefsimden de fazla severim ya Resulallah deyince işte şimdi kemale erdin diyor. Bizim yolumuz sevginin üzerine kuruludur. O yüzden hani eskiler şeddar yolu derler. Yani aşırı sevme. Bizim yolumuz aşırı sevmenin üzerine kuruludur. O yüzden bir kimse Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini ve üstadını sever ve itaat ederse, evet o zaman e, gönülden çıkan nameleri dinler. Allah bizi onlardan eylesin. Selamünaleyküm, hakkınızı helal edin. Böyle de söylemek istemiyoruz. Şundan dolayı sanki böyle hani birisi öyle dediydi. Hani şey, şey efendi için, ya kendisini sevdirmeye çalışıyor dedi. Ben de dedim ki sen öyle anladın bak dedim. O dedim kendisini söylemiyor dedim aslında. Bu hangi mürşidi kamil olursa olsun sen ancak böyle seversen bu olur. Hazreti Ömer Efendimiz'den örnekleyerekten söylüyor. Veyahut da hani diyor ya bir sahabeden bir kimse, cennette beraber olamamaktan korkuyorum. Öyle, öyle deyince bak ona çok ibadet et demiyor. Kişi sevdiğiyledir diyor. Sevdiğiyle. O yüzden kişi sevdiğiyledir. Seviyorsa, sevdiğiyle ise o zaman onun yaşadığını sevdiğiyle berabersin. O nereye giderse sen de gideceksin mi onunla beraber? Sevmek öyle bir şey çünkü. Sen onu sevdin, o seni sevdi. Seven sevilir çünkü.
Bak, seven sevilir. Sevdi, o zaman sevilecek. Sevilince o zaman hani bizde bir atasözü var ya, anca beraber kanca beraber diyor, değil mi? O zaman nereye giderse beraber gidecek mi? Gidecek. Seviyorsun. Sen takılmışsın onun peşine. O nereye gidiyor? Sen de oraya gidiyorsun. Daha doğrusu o götürüyor seni. Tutmuş elinden. O nereye gidiyorsa sen oraya gideceksin. O ne yiyorsa ondan yiyeceksin. Sevmek öyle bir şey ya. Şimdi gerçek seven yediğinden yedirir, içtiğinden içirir, giydiğinden giydirir. Doğru mu? O zaman kimi sevdin? Hazreti Peygamber'i sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini. Çok sevdin. Her şeyden fazla sevdin. Yediğinden yedirecek mi? İçtiğinden içirecek mi? Gittiği yere de seni götürecek mi? Selamünaleyküm.